Ne olduysa söyle. Ne yaptı kız?
Kızın anlatsın ne yaptığını sana ana. Söyle ulan! Kimle fingirdeştiğini anlat! Ne yaptığını anlat!
Kız? Ne diyor abi Şirin? Ha? Sen erkeklerle mi geziyorsun?
Bir telefona ulan! Bir telefona vermiş kendini. Satmış kendini ana!
Doğru mu söylüyor Şirin? Ha? Ha, benim söyledikleri doğru mu? Cevap ver bana.